H T Hayat'tan herkese merhaba. Ben Astrolog Şeyda Özsoy. yirmi yirmi altı Mayıs haftasının astrolojik gündemini konuşmak üzere birlikteyiz. yirmi Mayıs günü, pazartesi günü saat on altı itibariyle Güneş artık Boğa burcundan çıkarak İkizler burcuna geçiş yapıyor. Bu bir aylık süreçte odağımız bireysel haritalarımızın İkizler alanında olacak. İkizler Burcu temaları ön plana çıkacaktır. E, oralarda bilgi ve iletişim yüksek olacaktır. Hayatımızda bir takım yeni seçenekler belirebilir, merak duygumuz yükselebilir ve deneyime daha açık hissedebiliriz. İkizler Burcu aynı zamanda yakın ilişkileri, akrabalıkları, kardeş, kuzen gibi kişileri temsil eder. Bu kişilerle irtibatımız, etkileşimimiz artabilir, seyahatler yoğunlaşabilir, zihinsel olarak da çok yöne dağılabileceğimiz hareketli zamanlar olabilir bu süreç. Bugün Ay Terazi burcunda olacak tüm gün. İkili ilişkiler, görüşmeler, uzlaşma ile ilgili konular, sanatsal faaliyetler açısından elverişli bir gün. Ayın Şiron'la karşıtlığı olan sabah saatleri, özellikle de saat dokuz dolayları daha dikkat gerektiren zamanlar, çekişmelere açık, evde, yolda, trafikte kaza ve yaralanmalara karşı ekstra temkinli olunması iyi olacaktır. Gün boyu ayın diğer gezegenlerle önemli majör bir açısı yok. Yani boşlukta diye tabir edilen durumda. O yüzden önemli girişim ve kararları acil değilse bugün için bekletmekte yarar var. yirmi bir Mayıs Salı gününe girişteki gece bir otuz beşte Ay Akrep Burcu'na geçiyor. Büyüyen ay fazındayız. Sabaha karşı beş otuz civarları Ayın Plüto ile sert etkileşimde olacağı zamanlar. Bilinçaltı ile temalar yüksek olabilir gün genelinde. Huzursuz ve şüpheci hissedebileceğimiz bir gün olabilir genel olarak. Aşırı hislere kapılıp gitmek, fazla zorlamacı, risk içeren tavırlar, talepler zorlayabilir insan ilişkilerinde. Bu etkilerin farkındalığıyla aksiyona geçmeden daha sakin bir ruh halinde olmayı beklemek daha yerinde olacaktır. Akşam üzeri ayın bu sefer Merkür'le çekişmeli bir kontağı var. Bazı bilgiler, şartlar güvende hissetmeye engel olabilir. Kuşku, şüphe, hırs gibi içsel dinamikler tetiklenebilir. Riskli olan ve güvenli olan arasında tercih yapmak gereken durumlar oluşabilir. Gerçeklik gibi görünenleri, e, sezgilerle değerlendirmek daha doğru olacaktır. Bilinç dışının kontrol kapasitesinin bir hayli güçlü olduğu bir gün. Oluşan şartların asıl mesajlarını anlamaya çalışmak, bu anlamda da adeta bir dedektif gibi iz sürmek faydalı olacaktır.
Psikolojik çalışmalar yapmak için, bir şeylerin derindekilerini görmek için, bilinmeyen taraflarını açığa çıkarmak için de ekstra destekleyici bir gün. yirmi iki Mayıs Çarşamba günü Ay tüm gün Akrep Burcu'nda kararlı, dayanıklı ve odaklanmanın yüksek olduğu bir gün vaat ediyor. Sabah saatleri özellikle de dokuz on bir aralığında görülmesi ya da müdahale edilmesi zor bir takım aksilikleri anlatabilecek etkiler var. Her türlü durumda, kararlarda, seçenekler arasından en güvenilir olanlarını tercih etmek, e, tehlike yaratabilecek durumlardan sakınmak iyi olacaktır. Bugün aklımızda, planımızda normalde hiç olmayan şeyler yapabilirken bulabiliriz kendimizi. Şartların yönlendirme gücü yüksek. Kadersel durumları da açık bir gün. İzleyelim, görelim bakalım yaşam neler planlamış. Umarım güzel sürprizler hazırlamıştır. Öğleden sonra bir de Ayın Satürn'le uyumlu bir etkileşimi var. Hedefleri gerçek kılmakla ilgili sezgisel olarak hangi adımları atmak gerektiğini daha iyi fark edebiliriz. Satürn balıkta, Ay akrepte, ikisi de su grubunda olduğu için yüksek ve ilahi bir yaratım gücünden bahsedebiliriz gün genelinde. Akşam üzeri Güneş ve Plüto arasındaki uyumlu üçgen açı gerçekleşiyor. Etkisi haftanın devamını da etki edecektir. Hayat amaçlarımızla ilgili zihinsel faaliyetlerin, bilgi ve deneyimlerin gücü oldukça önemli hale gelecektir. Bazı ezber bozan, orijinal yollar çizmeye de imkan verecektir bu etki haritalarımızın, özellikle de ikizler ve kova alanlarında. Dünya genelinde de teknoloji, uzay, bilimle ilgili çok önemli gelişmelere ve güçlü bir dönüşümün başlangıcına şahit olabiliriz. Gece yirmi üç yirmi dörtte Ayın Uranüs'te olan sert etkileşimi sarsıcı, ani, sürpriz beklenmedik etkiler verebilir yine dünya genelinde. Bireysel olarak da maddi ve finansal konulara dikkatimizi çekebilecek durumlar gelişebilir. yirmi üç Mayıs Perşembe günü bugün haftanın en hareketli günü. Öncelikle Venüs ve Jüpiter, yani Zodyak'ın iki iyicil ve şanslı gezegeni Boğa burcunda bir araya geliyor. Normalde dediğim gibi oldukça şanslı ve kısmetli bilinen bu iki gezegenin bir araya gelişi umut, zenginlik, ilişkilerde şanslı gelişmeler, yaşamda umulmadık fırsatlar gibi durumları anlatabilir. Fakat bu kavuşum Boğa'nın son derecesinde gerçekleşiyor ve Akrep'teki ayın da bir karşıtlığı söz konusu. Bu durum abartılara, fazla dur-, vurdum duymaz tepkilere, aşırı ve yersiz bir takım harcamalara, finansal anlamda da büyük risklerin altına girmek gibi durumlara da işaret edebilir. Hem Venüs hem de Jüpiter hem de Ay bulundukları burcun yirmi dokuzuncu derecesinde olacaklar. Ay on bir yirmi beşte Yay burcuna geçene kadar. Daha önceki videolarda belirttiğim gibi takip edenler hatırlayacaktır. yirmi dokuz derece kriz derecesi diye bilinir. Yani kontrolü kaybetmeye sebep olabilir. Hangi konularda? Özellikle de alım satım konuları, finansal konularda bazı mecburiyetler doğabilir. Büyük yüklerin, ödemelerin altına girilebilir. Harcamalar biraz abartılabilir. Bu etkilere dikkat etmenizi öneriyorum.
Dünyada maddi kaynaklarla ilgili, toprakla ilgili dikkat çekici gelişmeler olabilir. Önemli şirketler, ortaklıklar kurulabilir. Sağlam olduğu düşünülen bir takım sistemlerde dağılmalar da görülebilir. Göz önünde olan, tanınan güçlü kimselerle ilgili önemli bilgiler ve gelişmeler ortaya çıkabilir. Olumlu taraftan bireysel yaşamımızda bir takım hazırlıkların son aşamasına gelinebilir. Geniş kitlelerle paylaşılabilir bu durum. Kimilerinin kariyerinde terfi, yükselme gibi durumlar olabilir. Çok büyük bir takım anlaşmalar yapılabilir. Bunun dışında Perşembe günü neler var diye baktığımızda on bir yirmi beşte Ay Yay burcuna geçiş yapıyor ve on altı elli üçte Yay burcundaki dolunay gerçekleşiyor. Önümüzdeki on beş güne etki edecek olan bu dolunayın genel ve yükselen burçlara olan etkilerini ayrıca anlattığım videodan izleyebilirsiniz. Bugün ayrıca Venüs yirmi üç otuz birde Boğa burcundan çıkarak on yedi Haziran'a kadar kalacağı İkizler burcuna geçiş yapıyor. Bu süreç ilişkiler ve finansal konularla ilgili seçeneklerin oluşacağı, değişken durumlara müsait zamanlar olacaktır. Eğlence ve seyahat konusunda daha istekli olabiliriz. Yaşamımıza dahil olacak kişileri biraz daha yüzeysel değerlendirebiliriz. Boğa zamanına göre ciddiyet ve istikrar konusunda biraz zorlanabiliriz. Yaşamımızda farklı kazanç yollarını değerlendirebilir, deneyime ve keşfetmeye her zamankinden açık olabiliriz. yirmi dört Mayıs Cuma günü Ay tüm gün Yay burcunda ilerliyor ve dolunay fazı etkisindeyiz hala. Değişken niteliği yüksek bir gün. Tüm ilişkilerde iletişim trafiği bir hayli yüksek olabilir. Ayrıca seyahatlerde bulunmak ya da planlamalar yapmakla ilgili de elverişli. İletişim trafiği yüksek dedik. Bununla beraber fikirlerle ilgili fanatizme ve biraz üstten bakan, benim bildiğim en doğrusudur tarzı yaklaşımları da müsait etkiler var. Eğitimle, akademik konularla ilgili, mahkemelerle alakalı, uluslararası kişi ve konularla ilgili de gündemler yoğun olabilir. Vize tarzı başvurular yapılabilir ya da bunlarla ilgili sonuçlar elde edilebilir. Bir takım şartlardan özgürleşmekle ilgili istekler bir hayli yükselebilir. Mevcut koşullarla başka alternatifler arasında değerlendirmeler yapılabilir. Bir takım yeni fırsatlar, alınmış olan kararları revize etmeyi gerektirebilir. Bu anlamda karar değişikliklerine de gidilebilir. Öğlen saatleri ayın ay düğümleriyle geleceği olumlu etkileşim, kendine güven ve cesaretle, hevesle adımlar atılabileceği zamanlar, hayat felsefemize, hayat amacımıza uygun davranışlar sergileyebiliriz. Başkalarının desteğini de görebiliriz bu anlamda. Akşam dokuz ve sonrasında ise ayın Mars'la oldukça uyumlu bir açısı varken Satürn'le de zorlayıcı bir etkileşimi var. Yani harekete geçmek istediğimiz konularda ya da ulaşmak istediğimiz hedeflerle ilgili atalet içinde olduğumuz, ertelediğimiz, sorumluluğunu tam olarak yerine getiremediğimiz bazı durumları fark edebiliriz ve yine bu gündemlerle ilgili bir engeli aşmamız gerekebilir. Bu engeli fark edersek, gerekeni de yaparsak Bu hedef bizim için her neyse çok daha ulaşılabilir hale gelecektir. yirmi beş Mayıs Cumartesi günü Ay on sekiz otuz altıya kadar Yay burcunda olacak. Bugün önemli konularla meşgul olmak yerine daha spontan, daha rahat ve özgür davranmaya müsait etkiler var. Bunun yanında fazlaca iyi niyetli ve gerçeklerden uzak kararlara, sözlere karşı daha temkinli olmakta yarar var. Fazla hayalperest, ayağı yere sağlam basmayan fikir ve düşünceler yanılgılara sebep olabileceğinden önemli sözler vermemeye, belirsizlikte yol almamaya daha çok dikkat edebiliriz. Öğleden sonra Venüs ve Plüto arasındaki uyumlu bir açı gerçekleşiyor. İlişkilerle ilgili daha yenilikçi, açık iletişimlere fırsat tanıyabilir. Derin ve önemli sohbetler yapılabilir bu anlamda. Önemli bir takım kadın figürlerden destek görülebilir, tavsiyeler alınabilir. Ve on sekiz otuz altıda Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Oğlak'tayken duygulardan ziyade mantık ön planda olur. Yaşamdaki olayları daha gerçekçi bakış açısıyla değerlendirmeye yatkın oluruz. Karamsar senaryolara da daha açık olabiliriz. Bunun geçici olduğunu aklımızda bulunduralım. Ailevi bir takım sorumluluklar ön plana çıkabilir gün genelinde. Ayın boşluktaki hali günün devamında da süreceği için kafamızdaki konularla ilgili daha çok planlama aşamasında kalabiliriz. yirmi altı Mayıs Pazar günü bugünün en önemli astrolojik gündemi Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçişi. Bir yıldır Boğa burcundaydı, şimdi de bir yıllığına İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Jüpiter astrolojide etkileri en iyicil, en şanslı gezegen diye anılır. Haritalarımızda bulunduğu burcun ve evin gündemlerini büyütür. Daha önce fark etmediğimiz bir takım fırsatları açık hale geliriz bu sayede. Genel etkilere baktığımız zaman dünyada İkizler Burcu temalarının yoğunlaşacağını görebiliriz. İletişim ve ulaşım araçları ve teknolojileri, yeni çağ bilgileri, eğitimler gündemi oldukça meşgul edecektir. Yoğun bir bilgi bombardımanına maruz kalabiliriz. Fikir ayrılıkları ve tartışmalar söz konusu olabilir yine bununla alakalı. Bireysel olarak da haritalarımızda İkizler Burcu'nun temsil ettiği ev konuları ön plana çıkacaktır. Birden fazla işle, uğraşla meşgul olunabilir. Seyahatler artabilir. Yepyeni eğitimler alınabilir. Ticari faaliyetlerde hız kazanabilir bu bir yıllık süreçte. Ve tekrar pazar gününün diğer etkilerine dönecek olursak Ay tüm gün Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Ayrıca hava elementinde oldukça yüksek olduğu bir gün. Demek ki zihinsel olarak yoğun bir gün olabilir. Bir takım planlamalar yapılmaya çalışılabilir haftanın devamıyla ilgili. İletişim içinde olduğumuz kişilerle ilgili yapılacak konuşmalar yoğun ve yorucu olabilir. Birilerini ikna etmek gereken durumlar söz konusu olabilir. Akşam üzeri on sekiz civarları ayın ay düğümleriyle zorlayıcı bir etkileşimi var. İlişkisel sıkışıklıklar hissetmeye açık etkiler veriyor. Otoriter ve net tavırlar sergilemeye sebep olabilir. Bir takım gerilimler yaşanabilir bu anlamda. Özellikle de büyük aile bireyleri gibi kişilerle bu çatışmalar yaşanabilir.
Gece geç saatler ayın Merkür'le olumlu bir açısı var. Bu etki sorumluluk üstlenmek, gerçekçi hedefler koymak, planlamalar yapmakla ilgili oldukça elverişli. Güvenlik ve sağlamlığa değer veren ve buna göre tercihler yapan tarafımız daha ağır basacaktır. Yeni haftaya kararlı ve disiplinli bir başlangıç yapmaya fırsat tanıyacaktır. yirmi yirmi altı Mayıs haftasının önemli astrolojik etkilerini konuştuk. Umarım herkes için faydalı, verimli ve mutlu bir hafta olur.